Abla dondurmalar hazır.
Getir getir.
Wow, dondurmalara bak. Beni bunlar. İnsan bir de çikolatalı alır. İkisini de aynı almışlar. Manyaklar.
Abla gitti dondurmalar.
Bize 5 tane dondurma. Hayır hayır, 10 tane dondurma. Çabuk çabuk.
Vay be.
Sipariş verdim, birazdan dondurmalar gelir.
Bu dondurma canavarı da iki dondurmaları kaçırmış.
Aa Nisa, siparişler geldi. Koş kapıyı aç.
Dondurmalar geldi.
Burada iki tane var. Hem bu istediklerimiz değil. Seni bir yerden tanıyorum ben ya.
Sen bunları boş ver. Sen dondurmalardan daha tatlısın. Gel buraya gel. Gel.
Nisa, Nisa gitme kardeşim ya. Getir onu hemen ya. Gitme. Ya nereye gidiyorsun? Ya getir hemen kardeşimi getir. Kardeşim gitti.
Bırak beni, dişlerini sökerim ha.
Bırakmam. Seni aldım. Allah! Ben dişim, 4 tane dişim var zaten.
Bırak beni bırak.
Gel. Gel buraya.
Bırak beni.
Nereye bırakayım seni? Arabanın içindesin, düşersin.
Hayır bırak.
Arabanın benzini var mı ya? Dur be.
Çok çirkinsin.
Ben de çok güzelim demedim ki. <laughs> Çirkinlik benim görevim.
Dondurma yiye yiye dişlerin kalmamış.
<laughs> Dişleri yeni ektim, yakında büyür. <laughs>
Çekil lan çekil. Niyazi, Niyazi kimdi o? Nisa'yı neden kaçırdı? Niyazi uyan uyan. Kardeşlerim kaçırmış, sen uyuyorsun. Uyan. Kemik torbası ne olacak? Ayıcık ayıcık kardeşimi kim kaçırdı?
Ben yardım edemem ama mavi oyuncak görmüştür.
Of ya. Mavi oyuncak, mavi oyuncak. Kardeşimi kim kaçırdı biliyor musun?
Onu kaçıran dondurma canavarı. Yalnız onun evini de adresini de Anana mıydı, Nana mıydı, kimdi ya? Bir tane bebek vardı ya. Nana, aa Nana, Nana'ya sor. Nana, Nana bebek. Nana bebeğe sor.
Of ya. Prenses, prenses. Prenses kardeşimi gördün mü?
Merhaba, hoş geldin. O gizemli ormana gitti. Onu bulmak için sana vereceğim karta ihtiyacın var.
Sonra?
İşte bu elindeki karta ihtiyacın var. Al bunu, kurtar kardeşini.
Teşekkür ederim.
Gizemli ormanmış. Biz ne ormanlar gördük koçum.
Sen de çok çirkinsin. Bırak beni ya. Yardım edin, yardım edin. Yardım edin. Yardım edin.
Hey sen de kimsin?
Ben Gizemli Orman'ın mahkum palyaçosuyum.
Buradan geçen dondurma canavarını ve küçük kızı gördün mü?
Karnım o kadar aç ki hiçbir şey hatırlamıyorum.
Belki bunlar sana bir şeyler hatırlatır.
Vay şu paralara bak, ben bu kadarını da tahmin etmemiştim dostum. Versene.
Nerede olduklarını söyle, bu paraların hepsi senin.
Yok ya, beni mi kandıracaksın? Önce paraları ver sonra söylerim. Vay paralara bak. Gel abla gel, hemen beni takip et gel.
Paranın da açamayacağı kapı yokmuş ya.
Abla geldik geldik. İşte oradalar. O tarafa doğru gideceksin.
Vay paralara bak be.
Anladın mı? O tarafa gideceksin diyorum.
Tamam be.
Paralara bak ya.
Oo, zenginim. O tarafa gittiler diyorum.
Bu ses nereden geliyor ya? Ah! Sen git la, baban gelsin. Ben mecaz anlamda demiştim ya. Aa! Tabii ya, taze eti buldun da peşime düştün değil mi? Ula dondurma canavarı, ne işleri açtın başıma ya. Çok yoruldum, biraz oturayım.
Buldum seni kardeşim. Dayan, kurtaracağım.
Ne oldu çirkin surat? Nerelere bakıyorsun öyle? Aa, bu taraftan ses geldi. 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 Buradan, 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 buradan. Burada, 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 burada.
Kardeşim benim.
Abla! Beni kurtaracağını biliyorum.
Ben seni bırakır mıyım?
Bu maskeler nereden geldi ya?
Baba baba, baba Squid Game bebeği gelmiş.
Ne oldu? Squid Game bebeği mi?
Baba evet gel bak.
Aa, Squid Game bebeği diyor.
Üstüne çıkmış.
Neyin üstüne çıkmış?
Makinelerin.
Makinelerin mi? Kepçeler falan vardı. Onların üstüne mi çıkmış?
Evet, kepçelerin üstüne çıkmış.
Aa, camı aç. Aa, maskeleri atalım üstüne. Squid Game maskesini getir. Melisa koş. Squid Game maskesini getir. Yürü yürü. Ha nerede? Çabuk oradan Squid Game maskesini getir. Aldın mı?
Evet.
Aa, Hulk'u da getir. Nisa Hulk'u da getir. Evet evet. Maskeleri atacağız. Buradan atacağız aşağıya Squid Game bebeğine.
Bunları da getirdim.
Tamam getir çabuk çabuk. Yürü.
Tamam getirdim.
Nerede göster bana.
Baba orada.
Göster. Ha nerede? Hangi kepçenin üstünde?
Makinenin üstünde baba, kepçenin üstünde.
Oo, aa gördüm. Adamın arkasında.
Baba adamın arkasında.
O adamın arkasında. Adam görmüyor.
Baba. Baba görmüyor.
Aa, adam görmüyor ki. Şuna bakar mısınız? Melisa, Melisa adamı yakalayacak.
Baba maskeleri atmaya başlayalım mı?
Tüm maskeleri getirin. Çabuk çabuk. Adamı yakalayacak Squid Game bebeği. Çabuk ol. Getir. Adamı yakalayacak Squid Game bebeği. Çabuk olun. Adamı yakalayacak.
Baba baba.
Ha getirdiniz mi? Ha nerede? Nisa sen ne getirdin? Ha Squid Game bebeği. Tamam. Uzaylıyı getirmiş.
Baba başka yok.
Tamam. Uzaylıyı atacağız. Aşağı atacağız. Ha maskeli. Bonus kafayı da aşağı atacağız.
Baba bunlar.
Ha pertek gözü de atalım. Hello Neighbor da atalım Nisa.
Bunlar.
Ha Hulk nerede? Hulk'u da atacağız.
Evet. Baba tavşan.
Balkondan atacağız. Squid Game bebeğine. Hangilerini atacağız?
Baba bunu atalım.
Hangilerini atacağız?
Bunları atalım.
Tamam. Aa maviyi atalım.
Bunu da atalım.
Aa Nisa doğru söylüyorsun.
Baba bir de pörtlek gözü.
Atacaklarımızı balkondan atacaklarımızı aşağı atacaklarımızı şöyle ayırın.
Evet baba. Bir de tavşan baba.
Tamam. Hello Neighbor'ı Hello Neighbor'ın yanına koyun. Dizin buraya. Hello Neighbor'ın yanına. Bonus kafayı atıyor muyuz?
Evet.
Tamam üçü. Ha başka ne koyacağız?
Baba iki tane ikinci bonus kafa.
Tamam ikinci bonus kafayı da atıyoruz.
Baba ben de avatarı koyacağım.
Aa avatar. Tamam avatarı atacağız. Nisa avatarı atmak istiyor aşağıya.
Baba bir de Hulk olur mu?
Tamam Melisa sen de Hulk atmak istiyorsun. Onu da koy. Kaç oldu? Tamam onu da atalım. O ne? Pertek göz. Tamam onu da atalım.
Pörtlek göz.
Şunlar ne? Squid Game var orada.
Aa Squid Game.
Aa Squid Game bebeğine Squid Game maskesini atalım. Evet.
Baba palyaço.
Aa o ne? Aa komik palyaço. Onu da koy. Onu da aşağı atalım.
Baba bir de korsan korsan.
Heh o ne? Bakayım. Aa korsan. Korsan değil mi o?
Evet baba korsan.
Hayır ya bu şey.
Korsan korsan.
Ha korsan doğru. Tamam bunu da Squid Game bebeğine atacağız.
Hepsini atıyorum.
Evet balkondan aşağı atacağız.
Evet.
Hazır mısınız?
Evet.
Evet kalkın. Toplayın malzemeleri. Toplayın maskeleri. Elinize alın. Aşağı atıyoruz, Squid Game bebeğine fırlatacağız. Aa tam kepçenin orada. Adamı ne yaptı? Adam kaybolmuş.
Baba adam gitmiş.
Adam kaybolmuş.
Adam kaybolmuş, Squid Game bebeği orada.
Aa baba orada kepçenin yanında.
Ah, aa, kepçenin arkasında Nisa, Melisa gördüm.
Evet baba.
Aa, adam nerede? Biraz önce adam vardı önünde Nisa, Melisa.
Baba adam da kaybolmuş.
Adam da kayboldu. Neyse biz ne yapacağız şimdi? Maskeleri fırlatacağız Squid Game bebeğine. Hazır mısınız?
Evet.
Atacaklarınızı elinize alın.
Evet.
Hah, bonus kafa. Nisa, bonus kafayı sen mi atıyorsun?
Ben de tavşanı. Aa baba.
Melisa sen sadece onlara mı atacaksın? Bir tane iki tane olmaz.
Baba hayır, bir de palyaço atacağım.
Ha, bir iki tane de palyaço atacaksın.
Palyaço, avatar, Hulk, tavşan.
Tamam. Tamam. Hulk, tavşan, avatar, palyaço. Süper süper. Tamam atıyoruz. Hazır mıyız? Oh, bir saniye.
Evet.
Squid Game bebeği nerede? Squid Game bebeği nerede?
Aa! Kim bebeğe gitmiş.
Evet baba.
Aa, nereye gitti o?
Baba nereye gitti? Işınlandı mı?
Baba bilmiyorum.
Bilmiyorum ki. Aa, Nisa, Squid Game bebeği tam oradaydı. Aa, oradaydı. Ben orada görüyordum daha yeni.
Baba acaba küçüldü mü?
Bilmiyorum ki. Kayboldu.
Baba çok mu küçüldü?
Yok hayır. Maskeleri atacağımızı mı anladı acaba?
Baba olabilir.
Baba oradan nasıl görecek ki?
Aa, doğru. Bilmiyorum ki. Bizi oradan gördü mü acaba ya? Ya kapatın.
Bilmem.
Pencereyi kapatın ya.
Aa baba.
O bizim evimizin nerede olduğunu gördü bu ya.
Evet baba ya.
Keşke pencerenin önüne geçmeseydik. Neyse boş ver. Perdeyi de kapatalım. Gelin hatta bu odaya geçmeyelim. Öbür odaya gidelim. Yürüyün öbür odada oynayalım.
Aynen.
Koşun.
Evet.
Öbür odada oynayacağız.
Scary Teacher. Balonlarım. Eyvah Scary Teacher. Eyvah balonlar uçtu. Scary Teacher geliyor. Nereden çıktı bu Scary Teacher ya? Babam da ortada yok.
Nisa nerede ya? Nisa buradaydı. Nisa sesimi duyuyor musun?
Baba, baba.
Aa, sesini duyuyorum bir yerde.
Baba, Scary Teacher geldi.
Aa, Aa, sen burada mıydın?
Evet baba, Scary Teacher geldi ve benim balonlarım uçtu.
Aa, kim geldi dedin?
Scary Teacher.
Nisa ormandayız. Scary Teacher'ım. Aa, Nisa Scary Teacher'ın evi buradaydı.
Baba bak sesi de geliyor. Evet.
Evinden dışarı mı çıkmış?
Baba ne bileyim.
Nereye doğru gitti? Bu tarafa mı? O tarafa mı? Ne tarafa?
Baba arabaya doğru gitti.
Arabaya doğru mu?
Evet.
Eyvah! Nisa arabanın kapısı açık mıydı?
Baba çıktı.
Açık mıydı? Bizim arabanın kapısını en son kilitledik mi bilmiyorum ki.
Evet. Hayır.
Araba nerede? Araba orada. Nisa bu arabaya bindi herhalde. Allah'ım ya Rabbim. Ya bu deli öğretmenden biz bu arabayı nasıl kurtaracağız? Aa, Nisa, Nisa yürü.
Ne bileyim baba.
Hem yakalayacağız hem arabayı kurtaracağız. Ah Nisa bizi buradan görecek, gel gel. Nisa, bizi görecek. Bak şuradan gidelim. Nisa, Nisa buradan gideceğiz, tamam mı? Nisa buradan gidiyoruz. Hadi gel beni takip et.
Of baba ya, senin yüzünden yolumuzu kaybettik.
Ya ne bileyim ben, oradan kestirme yapacaktık. Araba bu tarafta değil miydi? Araba burada olması lazım. Nerede? Aa bak işte gördün mü? Doğru yere getirmişim seni. Nisa.
Baba arabayı buraya nasıl getirdi?
Bilmiyorum, araba şurada çalıştıydı.
Baba bir de tabletle oynuyor.
Tableti de bulmuş. Eyvah.
Evet.
Nisa senin tableti de bulmuş. Almış bile elini.
Evet baba.
Kurcalıyor. Nisa bu araba ilerideydi. Buraya nasıl geldi? Aa, hareket ettirmiş. Nisa arabayı kaçıracak bu. Tableti de almış. Nisa arka bagaja. Hücum. 1, 2, 3 koş. Nisa eğil. Görmedi. Görmedi Nisa. Aç. Bagajı açalım, bekle. Aa Nisa bir şey diyeceğim. El frenini indirmeyi unutmuş bu. El frenini indirmeyi bilmiyor, ondan gidemedi.
Baba o zaman gidemez.
Evet ondan gidemedi. En fazla oradan buraya kadar gelmiş. Şimdi de arabayı çalıştıramıyor Nisa. Oh Nisa ne yaptı bu?
Baba.
Nisa manyak silecekleri çalıştırdı.
Baba tavana çıktı.
Aa tavanı camını açtı Nisa, gel gel. Nisa bu tarafa geç sen, ben buradan bakayım. Nisa üst camı açmış.
Baba yukarı çıkıyor.
Eğil eğil Nisa eğil. Ha Nisa, aa, bagajın yanındayız. Nisa bagajda neler var bakalım.
Evet baba. Aa bakın.
Evet bagajda neler var bakalım Nisa dur. Neyimiz var, aç bagajı.
Baba silahımız var.
Dur ama bizi görmesin. Dur ne yapıyor? Aa Nisa. Nisa arabanın önünde.
Baba. Evet bak orada.
Ne yapıyor dur bakalım. Sesimizi çok çıkarmayalım.
Baba.
O bakıyor, etrafa bakıyor. Vay deli vay. Deli öğretmen. O Nisa.
Baba.
Nisa ne buldum? Su nerflerimiz var.
Baba benim aklıma bir şey geldi.
Ne geldi?
Baba bak şimdi bunu da buraya oturacağım.
Tamam.
Tamam mı? Sonra sen buraya geleceksin. Sonra sen patlatacaksın.
Tamam. Tamam anladım.
Sonra korkutacak.
Yok yok yok. Ne yapalım biliyor musun? Bak benim daha iyi bir fikrim var.
Ne?
Ben şimdi konfetiyle arabanın önüne gideceğim. Önüne çıkacağım tamam mı? Konfetiyle. Sen de su nerfü var ya. Su nerfünü alacaksın. Burada bekleyeceksin. Sen su nerfüyle orada dur.
Böyle.
Evet orada kal. Evet Scary Teacher, deli öğretmen. Nisa başlıyorum.
Tamam. Git baba tam zamanı.
Gidiyorum Nisa. Evet. Scary Teacher'ı yakalayacağız. O burada. Evet gördüm. Hey Scary Teacher, kaldır kollarını. Arabadan in. Tableti bırak. Etrafını sardık. Nisa'da da su nerfü var. Arabadan in. Tableti bırak. Oh telefonu da almış. Telefonu da bırak. Benim telefonumu da almış. Nisa senin tableti almış. Benim telefonu almış. Kal orada bekle Nisa. Etrafını sardık. Hiçbir şey yapamaz. Çabuk Scary Teacher şuraya geç. Geç buraya. Çabuk çabuk çabuk. Bak şuraya geçeceksin. Burada dur. Ne oldu? Ne oldu Nisa? Ya geliyorum tamam. Nisa gel gel yakaladım. Konfeti uzattım. Vallahi patlatırım ha. Nisa çabuk gel. Konfetiyi patlatalım üstüne doğru. Nisa seni bekliyorum. Tableti aldım. Tableti bıraktı. Senin tableti bıraktı. Nisa gel. Nisa. Nisa gel.
Geldim baba.
Gel gel yakaladım. Senin tableti almış, arabaya bıraktırdım tamam mı? Benim de telefonu almış. Şimdi Nisa konfetiyi patlatıyoruz tamam mı?
Tamam.
Aa, Nisa gel gel.
Sen patlatacaksın.
Bunu evet konfetiyi ben patlatayım. Bunu şoka sokalım tamam mı? O fırsatta da biz arabaya binip kaçalım.
Kaç. Hadi baba patlat.
Tamam patla. Aa nereye gitti bu? Aa şuna bak. Hey kıpırdama. Kıpırdama. Nisa gel gel. Kaçacak bu. Nisa patlatıyorum.
Tamam.
1, 2, 3. Oh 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 patladı. Nisa şoka girdi. Kıpırdayamıyor. Hey gidebilirsin. Aa, Scary Teacher arabaya binip gidebilirsin. Nisa dondu bu.
Dondu.
Dondu bu. Kaçalım. Arabaya binip kaçmanın tam zamanı. Evet kaldı kaldı burada kaldı. Bagajımızı kapatalım Nisa.
Baba da.
Nisa bin çabuk arabaya bin. Nisa. O yerinde yerinde kıpırdayamıyor. Ne oldu?
Emniyet kemerini taktım.
Aferin Nisa. Emniyet kemerimizi taktık. Scary Teacher da burada kaldı. Artık bir yere gidemez. Dondurduk. Nisa gidiyoruz. Evet.
Baba ne yapmış baksana.
Heh. Ne yapmış?
Bak çıkarmış.
Aa çıkarmış, sökmeye çalışmış. Telefonuna zarar vermiş mi? Yok verememiş Nisa. Hazır mısın? Gidiyoruz. Bu burada kalsın. Evet Scary Teacher görüşürüz. Bye bye. Nisa burada kaldı.
Çak baba.
Çak Nisa. Burada bıraktık Scary Teacher'ı. Görüşürüz. Bye bye. Nisa kurtulduk şundan.
Evet.
Hadi gidelim biz de evimize yavaş yavaş.